Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Küçük ama Etkili'nin on birinci bölümüyle karşınızdayım. Yani on bir bayağı uzun senedir. Yani kaç sene oluyor? iki senedir falan. Zaten bir sene video gelmemişti. Kanal kapandı. dört ay falan. Yani iki senedir falan bu seriye başlıyoruz dostlar. on birinci bölüm ile karşınızdayız. Bugün yine birbirinden güzel, birbirinden iyi üç tane modumuz var dostlar. Şöyle bir normalde Grove Street'te başlıyorduk. Ama bu sefer denizin karşısındayız. Neden derseniz de şöyle C J artık cebinde surf taşıyor dostlar. Şu surf tahtası mıdır artık ne dön-, deniliyorsa. Şöyle dostlar şu an ekrana geldi. Şu kaç oluyor? dört ile yediye aynı anda basınca şöyle C J şöyle C J çıkaramadı. Çıkaracak. Hadi C J. Şöyle denize girmemiz gerekiyor herhalde. Ee, evet denize girmemiz gerekiyormuş. Ben de ka-, belki karada da çıkar dedim. Olmuyor. Şöyle gördüğünüz üzere C J'nin gölgesi de gözüküyor bu arada yani. İyi. Şöyle geri vites de var C J'de. Bilginiz olsun şöyle. İleri vites gelsin. Tamam. Şöyle C J ile artık surf yapabiliyoruz dostlar. Şöyle zıplamalı zıplamalı bir şey yapamıyoruz ama bayağı da hızlı gidiyoruz ama. Mesela şunlardan hızlı gidiyoruzdur. E, C J surf'ün üstünde durmadan surf yapıyor. Yani o kadar iyi bir sörfçü C J. E, C J bir şeyler denemeye çalışıyor. C J durduğu yerden yapıyor sörfü. Şöyle şuranın üstüne çıkalım, bir şeyler yapalım. Tamam, geldik. Yine bastığımızda zaten direkt ben sörf tahtasından iniyor. İlk modumuz böyleydi dostlar. Mesela denizde mi kaldınız? Şöyle denizin ortasına doğru gidelim. Işınlanalım. Nasıl? Eh, buradan. Ya bizi denizin altına attı ya. Nasıl yapacağız? Yapamayacağız. Bir daha ışınlan. Nasıl ayarlayacağız onu? Uçmak var mı? Eh, uçmaktan yaparız herhalde onu. Öyle gidelim. Denizin en üstüne. Nasıl bırakıyorduk? Ha, tamam böyle. Kendi kendine çıksın. Ha C J. Mesela denizin ortasında kaldık. Bizim mafyalar geldi denizin ortasına attı.
Tabii efendim.
Uçaktan. Hemen C J'nin cebindeki sörf tahtası devreye giriyor. Şöyle dört ile yediye aynı anda bastığımızda direktmen C J tahtaya oturuyor. Ayakta bir şekilde oturuyor. Şöyle hemen yirmi saniye içinde karaya varıyor. Hop, karadayız. C J yok oldu. Evet, C J uçtu ama sıkıntı yok. Tamam, geldik. Gördüğünüz üzere sörf tahtamız da böyleydi. Şimdi denizde, eskiden denizde Cilo mod çalışmıyordu. Şimdi çalışıyor mu? Şimdi çalışıyor da. Eskiden bir nokta sıfır bir nokta sıfır sekizde denizdeyken Cilo mod çalışmıyordu dostlar. İlk modumuz böyleydi dostlar. Ben şimdi bunun kurulumunu göstermeyeceğim. Kurulumu en son göstereceğim. Videonun sonunda göstereceğim. Şöyle isterseniz ikinci modumuza geçelim. Evet dostlar, C J ile tekrardan malikanemize geldik. Şimdi bize bir araba lazım. Ya oğlum herkes mi bir yere gider? Sweet yok, Ryder yok. Daha oyunun başındayız. Nereye kayboldunuz?
Excuse you.
Ben de direkt buraya gelmiştim.
Groves are dope, man.
C J koş. C J niye koşmuyor? Yoruldun. Ne yaptın da yoruldun C J?
This fool not get.
Tamam, bizim elemanlardan alalım. Bizim elemanlar bize bir şey demez.
You're gonna have to walk now, sucker.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Şimdi dostlar bildiğiniz üzere bazen oyunda arabayı toprağa moprağa sokuyoruz böyle. Araba çok kirleniyor. Arabayı yıkama da yok. Şimdi artık arabayı yıkayabiliyoruz. Oyun niye kasıyor ben anlamıyorum. Normalde kasmaz. Şimdi burada bayağı bir oyun kasabilir. Çökebilir.
I'm trying to try.
Yani kasma yapmadı. Benim diğer cihazda oyun çöktü. Yani atmadı ama bayağı kastı, hareket bile edemiyordu. beş F P S'e kadar düştü. Ama burada çok bir kasma yapmadı. Şimdi dostlar araba yıkamaya gidiyoruz, duruyoruz. Şöyle aşağıda işte arabayı yıkamak için on dolar diyor, teşekkür ederiz diyor.
Oi, sole.
Ve C J'ye para veriyor. C J o kadar büyük bir karakter ki para vereceği yerden para alıyor. Öyle bir şey yani C J. Şimdi oraya girince benim cihaz kastı.
Thanks, man. Appreciate that.
Stop touching me, ass.
Kasmaz dedim ama kastı. Şu anda kasıyor mesela.
You stared at my hookah, so I stole on.
Durdum. Dur artık. Dur. Evet. Paraya dikkat ederseniz para artıyor. Geri gidelim. Grafikleri düşük bir şekilde arkadaşlar buraya girebilirsiniz. Görüyorsunuz araba parlıyor. Pasta cila oldu.
I got a wheel up on my carnal.
Mesela şunu gü-, havayı güneşli hava yapalım. İyi olmadı. Evet, saat. Saati de on iki civarı yapalım. Araba nasıl parlıyor göreceksiniz şimdi. Arabanın tavanı parlıyor. Arabanın tavanında C J görüyorum. O şekil yani. Bayağı parlatıyor. Şöyle direkt çıkalım. Durduğumuzda on dolar kesmek yerine on dolar bize veriyor. C J haraç kesiyor yani. Öyle bir şey. Tamam.
Tertemiz
My brother in the field.
aracımızla Grove Street'e geri dönelim. Oğlum Sweet yeni mi geldin? Mesela şu an iki arabayı... Bak araba yine kirlenmiş, görüyorsunuz değil mi? Acaba araba gerçekten yıkanıyor mu? Şimdi ben onu merak ettim. Hemen tekrardan gidiyorum. Şimdi dostlar geldim. Arabadaki kiri görüyorsunuz. Şu kenarlarda çok kir var. Şimdi bir gireyim. Acaba gerçekten götürüyor mu yoksa sadece yıkama olsun diye mi konuldu? Ben buna hiç dikkat etmedim. Şu an, şu an bir deneyeyim dedim. Evet yıkadı. Yıkamak için on dolar falan filan bir şeyler dedi. Durdum.
My mother no longer listens to me.
Yıkadı mı, ne yaptı? Yo, yıkamamış. Sadece yıkama olsun diye koymuşlar, evet. Şöyle bir daha bakalım. Evet yıkamamış. Artık bu kirlere falan tazikli su lazım. O kadar kirletmiş bizi bu Grove elemanları.
Enemigos? More like enemigos.
Evet dostlar, ikinci modumuz böyleydi. İsterseniz üçüncü modumuza geçelim.
Wasn't a car show. Screw you.
Evet dostlar, üçü, üçüncü modumuza geçelim. Hastaneye geldim ama ambulansı çalmışlar. Yani bugün nereye gitsem bir araba yok oluyor. Şu an şöyle bir ambulans çağıracağım. Araba menüsü, ambulans. Binelim ambulansa. Şimdi dostlar bildiğiniz üzere bilerek ambulans aldım. Çünkü şöyle ani dönüşlerde falan ambulans bildiğiniz üzere devriliyor. Bu devrilmelerden sıkıldıysanız bu mod tam size göre. Şöyle. Araba frene basmadı, sıkıntı yok. Şimdi şöyle power tuşu vardı ama power tuşunu silmişim Clio'dan. Şimdi şuradan şöyle yaptığımda mesela araba kesin takla açması lazım. Sağlam sağlam.
Man, bust my
Orijinal ayakkabı gibi. Dik duruyor. Şimdi bir. Hıp hızlı gideceğim. Yolun sonunda bir şeyler yapacağım. Hatta şuradan şöyle bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Get out the road, punk.
Mesela bu şekil mesela kesin takla falan atardı. Atmadı. Biraz daha sınırları zorlayacağız.
Hey, you know you're at home?
What the fuck's name are you doing?
Tamam, burada atmazdı hadi. Sınırları zorlamak için bir yer arıyorum. Şurası işimizi çözer. Şöyle gidelim. Şu yukarıya doğru gideceğim. Yukarıda işimizi çözeriz. Şurası. Dur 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 dur. Şimdi buradan Burada kesin takla açması lazımdı. Yani bir ters gelmemiz lazımdı burada ama gelmedik. Son bir kere daha deneyeceğim. Şöyle hızlı bir şekilde gideceğim.
Unplug your
İleride bir yere çarpacağım, bir şey yapacağım. Bizi ters takla attırabilecek bir yere. Neresi var? Şurası var gibi bir şey. Evet, atmıyoruz yani. Böyle bir şey. Takla matla atmıyoruz. Yani bıktıysanız araba habire takla atıyor. Ne bileyim, düzeltmeye, araba değiştirmeye bıktıysanız bu mod tam size göre dostlar. Bizim ambulans da burada kaldı. Kalsın artık ambulans. Yani yine takla atmamasına rağmen ambulansı bir yerde bıraktık. Helal olsun. Neyse dostlar, üç modumuz da böyleydi. Hepsi birbirinden güzeldi. Yani en çok beğendiğim şu araba takla atmama oldu. Ama yine de arabayı bir yerde tıkalı bırakabildik. Evet dostlar, isterseniz bu üç modumuzun da kurulumuna geçelim. Evet dostlar, üç modumuzun da kurulumuna geçelim. Zaten üçünün kurulumu da aynı dostlar. Bir tane uygulama lazım. Bu da Zarchiver uygulaması. Açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Modları da açıklama kısmından indirebilirsiniz dostlar. Şöyle Zarchiver'e girdim. Burada gördüğünüz üzere üç modumuz da böyle direkt karşıma geldi download'da. Şöyle dostlar. Üçünün kurulumu aynı dediğim gibi. Ben bir tanesini kuracağım. Diğerlerini de bu kurduğum gibi kurarsınız. Mesela takla atma modu, atmama modu. Şöyle bastım. Burayı çıkart dedim. Şöyle gördüğünüz üzere klasör halinde geldi. Bastım. Burada com nokta rockstar games nokta g t a s var. Buna basılı tutuyorum. Kopyala diyorum. Cihaz hafızası Android Data. Datayı yapıştırıyorum dostlar. Yapıştırdıktan sonra modumuz kurulmuş oluyor. Diğerleri de aynı şekilde kurabilirsiniz. Şöyle mesela araç yıkamaya geldim. Burayı çıkart dedim. Şöyle com nokta rockstar games nokta g t a s var. Basılı tutup kopyala diyorum. Cihaz hafızası Android Data. Yapıştırdığımda bu modda kurulmuş oluyor. Diğer modda böyle kurabilirsiniz dostlar. Evet dostlar, videomuz buraya kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.